Evet arkadaşlar, şu anda kızım beni muayene ediyor. Ben hasta oldum. Ece doktor. <laughs> Ece, hadi şimdi beni... <laughs> Çok hasta oldum doktor hanım. Hadi benim o... <laughs> Doktor beni iyileştireceğine daha da hasta edecek. Her yerim mor olacak. Oy. <laughs> Oy. Doktor hanım. Ee, çok ağrım var. <laughs> Hasta oldum ben. Ee. Hadi beni iyileştir, iğne vur bana. <laughs> Ya doktor, sen Hipokrat yemini etmiş bir kızsın. Sen nasıl olur da böyle şeyler yaparsın? <laughs> Bıçakladı beni. Eyvah eyvah. <laughs> Of. Of. Ay. Gözlüğe dikkat et tabii ki. Ay. Bayıldım ben. Ben şu anda bayıldım. O öyle değil ki, onunla kulağa bakılıyordu, hatırlasana. Her yerimi morarttın ya kız. Şaşkın. <laughs> İşte gerçek yüzü, doktorun gerçek yüzü. Karşılaşın ta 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 tam.
Bir, iki, üç, dört, beş. Dört, Bak, tatlı buldu.
Taktın mı? Takamadın, kulağının arkasına geçmedi Ece göz. <laughs> Ama ben çok ağlıyorum. Of. <laughs> Ay. Evet, takalım gözlüğü.
Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Bizim Safiye beşe kadar sayıyor. Gerçek Saf, çakma Safiye bu. Dört değil beş. Fazla fazla sayar kızım. Eyvah eyvah. Ben sana küstüm. Çok acıdı işte. Hmm. <laughs> Hiç de acıması yok ya. Hiç. Bu konuda kime çektin acaba? Bana çekmediğin kesin ya. Ben çok vicdan sahibi bir insanım. Sen vicdansız. Vicdansızın of. <laughs>
Dört, dört,
Ne yapayım?
dört.
Sana mı takayım? Kendime mi takayım? Sana mı?
Bu en üçüncü.
Aa, Ece, Ece ben çok hasta oldum ya, bana iğne vursana.
Baba.
Gözlüğünü de tak. O iğne değil ki. Nerede senin iğnen? Ece şu an oyun yapıyor arkadaşlar. Ece, ben sana iğne yapayım, dur.
Beş, üç.
Dur bakalım şu çantanın içinde neler varmış.
Üç,
Gözlüğü sen tak. Bana küçük gelir bu gözlük. Olmadı. Ben sana iğne yapayım. Otur oraya. <laughs> Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? Ece hasta olmuş. Kolunu aç. Aç kolunu, aşı yapacağım sana, tamam mı? Hazır mısın şimdi aşıya? Oo, çok mu acıdı? Hı? <laughs> Getirin. Hemen krem sürmeliyiz buraya, değil mi? Hemen kremi getiriyorum anneciğim. Aa, kremimiz bitmiş. Şu bizim krem kutumuz olsun. Olur. Şöyle şuradan alalım alalım. Bak, krem yenilir mi ya? <laughs> Krem yenmez şaşkın. Ya küçük şaşkın.
Mama.
Bay bay yap. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz de.
This is.
Görüşürüz.
<laughs>